Gaza geldim. Çok özledim bak, artık kıvama geldim. Yalan yok yani. Harbi R P açalım da oynayalım istiyorum yani. Ciddi söylüyorum bunu. Ha iki ay sonra R P başladıktan sonra ay amına koyayım der miyim <laughs> bilmiyorum ama çok önlemlerimi alarak geçiyorum yani. Çok önlemimi alıyorum. İşte R P yayınlarında chat açmayacağım. Ondan sonracığıma e, çok değişik bir yönetim mantığıyla yaklaşacağım bundan sonra. <clears throat> İki ay mı? İki ay sonra ne derim dedim. Yani hani R P başlar, R P'nin ikinci ayında ne derim anlamında söyledim onu. O yüzden <clears throat> bayağı bir önlem aldım, bakalım ne olacak. He ha ye. <laughs> Ya arkadaşlar aç, açmak kolay, açarım. A- açılmasında bir şey yok. Tabii ki eksiklerimiz var ama e, benim me- ya arkadaki mevzuları bilmiyorsunuz. E, Chess Edit de var. Onu da izleyelim. Chess Edit eightborn. beş ay önce, dört ay önce filtreleyelim. Bu ay diyelim buna. iki gün önce. Aha. Ya bu sinematik değil anladığım kadarıyla. Bu, bundan mı bahsediyorsunuz? Hala mı eksik var? Ya eksik çok rahat konuşamıyorum. Yani sunucunun açılış açılış tarihini duyurduğum zaman her şeyi size açık açık anlatacağım. Neler yaşadık, neler yaşanıyor, niye bu kadar uzattım sebepleriyle anlatacağım zaten. Düzen oturmadı değil mi abi en kısa zamanda? Yok yok, benim bu sefer çok dikkat ettiğim şey bir oyuncuların ve yayıncılıkla uğraşan, yani eightborn'u girip de direkt yayıncı olma kafasıyla gelen adamları ayıklamaktan tut, onların onlara hem onları korumak için hem beni korumak için aldığım önlemler, detaylar, yani bu sefer çünkü eightborn öyle bir seviyedeki bir server oldu ki artık hani globaldeki adamlar bile bir şeylerle iletişim kurmaya başlayıp işte teknik anlamda veya rolsel anlamda neler yaptığımıza dair, Twitch'te buna dair bir sürü şey oldu, bir sürü mevzu oldu. Dedik ki bu iş ya sarpa sarar, boka sarar ya da çok daha iyi yere gider. Ben tabii ki de karakterim gereği daha iyiye gitmesi için e, adımlar attığımdan ötürü e, sonrasında çok güzel olsun da biz bir ay daha iki ay daha bekleyelim ya da izleyici de beklesin diyebiliyorum. <clears throat> Grab geldi abi, hoş gelmiş. Tamam oğlum, niye? Daha girmeden yayın başlı inceleniyoruz yazanlar var. <laughs> Yazsınlar oğlum. Yazsınlar. Benim hoşuma gidiyor. Önemli değil.
Yok, Zikri'nin askerden gelmesini beklersek kardeşim onun bir sekiz ayı var. Ama özetle yani yorumumu merak ediyorsanız evet özledim ki zaten normal izleyicilerim R P'den, yani R P'yi sevmeyen adam var yani, yok değil. O yüzden bir takım önlemler aldık işte ne gibi bilmeyenler için de söyleyeyim. Haftanın yedi günü eightborn'da yayın yapmak serbest değil artık. Bunu tartıştık. Bu zaten çok mantıklı geldi herkese. Ee, haftanın belirli günleri serbest. İşte o serbest olmadığı günlerde ee, normal herkes içeriğini yapabilecek ki bence yayıncılığa başlayıp da sadece R P yayıncısı olarak anılmamak adına birçok kişiye e, bir kapı bu bana sorarsan. Herkes o hatayı yaptı çünkü. R P ile hype'landılar. Hep söyledim, R P hype'ı gelip geçici bir şeydir. Ee, ama dikkat etmeyenler oldu. Normal yani R P oynarken işte atıyorum beş bin izlenirken R P'den çıkıp başka bir şey yaptığımda bin izlenmeye düşüyorum diye e, korkanlar oldu. Hep dürttüm onları. Arkadaşlar bin izlenme diyorsunuz. Boru değil. Siz bundan önce beş izleniyordunuz belki de. O bini elinde tutman lazım zaten. Siktir et beş bini. Bir sürü mevzu döndü. Bunların insanların da önü rahat ilerleyebilsin, önü açılsın diye e, çokça önlem aldım. Mesela hala R P'den çıkamayanlar var. Yani R P'ci, R P yayıncısı olmak kötü bir şey değil. Hiç sıkıntı olan bir şey değil. R P yayıncısı olabilirsin abi. Benim içeriğim G T A, R P amına koyayım dersin geçersin. Ama ben istiyorum ki onu daha farklı yerlere taşıyabilecek potansiyelde adamlar var. Biraz izlenmenin büyüsüne kapılanlar çok oldu. Ya düşünsene abi, ben R P'ye girdiğim zaman o zamanlar yirmi beş K izleniyordum, otuz K izleniyordum. Ve R P'ye girmek istemiyordum. Çünkü biliyorum ki R P benim yayıncılığım değil. Bu benim yayıncılığımın on parçasından biri. Ben sadece bunu yapamam diyordum mesela. O bile aslında oyunculara veya oynayanlara bir mesajdı. Ya ben onu otuz K elli K yapmasını da bilirim, altmış K yapmasını da bilirim mesela. Hiç zor bir şey değil. Çakarsın güzel bir senaryo, film gibi verirsin coşkuyu. Hepimiz eğleniriz. Ama bana zararı olacaktı mesela. Ama sen bunları düşünürken chat'teki bir adam gir artık R P'ye amına kodum Saruhan'ın yanındakiler ne oldu falan deyince psikoloji oynamaya başlıyor. Falan filan. Benim uğraştığım şey çok zor arkadaşlar. Herkesin derdi, herkesin işte bir de işin içine hırslar giriyor oğlum. Açık açık konuşacağım bunu yani. Birçok kişi hırslanıyor. Ekipten de hırslanan oluyor. Oyunculardan da hırslanan oluyor. Chat'in gazına gelenler, o izlenmelerin e, e, yarattığı etkiler, götü başı oynayanlar, götü başı asla oynamayanlar. Ve ben hepsinin başında yöneten adam olmak zorundayım. Onu da kontrol altına almalıyım, onu da doğru yola sokmalıyım, bilmem bilmem ne derken yedi ay sekiz ay çok çalıştım yani. Ama bu ikinci dönem sezon iki çok daha e, garanti ve temiz ilerleyecek. İnşallah Allah izin verirse. Yine keyifli günler. Yani ikinci sezonu oynayacağız. Üçüncü sezon için mesela bir ara gene ara vereceğiz. Rakun'a ne oldu? Rakun basıyor oğlum, dur daha yükselmez. Yani bir kere benim en büyük sorunum, kendim de aldım. Yani sorun demeyeyim de kendimde aldığım en büyük karar. Ben R P yayınlarımı, R P'ye gireceğim zamanlar, server'a gireceğim zamanlar sadece yayındayken oynama zorunluluğu ve yayındayken onun baskısını üstüme alma zımbırtısını tamamen attım. Çünkü ben baskılanınca iş yapmayan bir adamım. İçimden geldiğinde daha güzel şeyler yapabilen bir adamım. O yüzden dedim ki ben Saruhan'la veya X bir karakterle oynarken yayın açmak zorunda değilim. Yani sallıyorum Mia yayındayken, Fulya yayındayken Saruhan gözüktüğünde niye kendi yayını açmıyor da burada görüyoruz onu diyen adamları takmamaya karar verdim. Çünkü ben oyunu oynamak istiyorum ve hikayeden kopmamam lazım. E bunu da her daim yayın açarak yapmak zorunda değilim. Ha ne olur? İki gün off stream oynarım. Ben burada normal Stranded Deep tarzı oyunumu da oynarım. Üçüncü gün R P yayınla başlıyorken derim ki arkadaşlar bu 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 oldu. Hadi devam. Çünkü eskiden böyle yapıyorduk zaten. Ne olduysa Eightborn'dan sonra hem adminlikle uğraşmak hem sunucu sahipliğiyle uğraşmak falan derken bir R P'ye zaman ayıramadım. Off stream'de R P'ye girdiğim zaman da linçlendim. Madem oyundasın niye yayın açmıyorsun gibi bir mantık oluştu. E sana ne yarrağım da demek istemediğim için. E girmiyorum lan o zaman. Ola ola psikolojim bozuldu yani. E ne oldu? Hikaye koptu. Altan'la koptum, Miko'yla koptum. Onlar benden koptu. E sonra hadi alevlendirelim dedik. A J'ler geldi desteğe. Onun da hiçbir hikaye gelişimi olamadı. Sıçtık attık yani. İşte ikinci sezon bunu yapmayacağım. Abi Saruhan'la ne? Saruhan'la R P'ye girmişsin yayın yok diye yok. Yok, ha yok. Önemli değil abi. Saruhan'la R P'ye girdiğim zaman basarım şeye kayda. Atarım dümdüz YouTube abi. İzleyen evinde yemeğini yerken açsın izlesin. Yani Twitch'te yayın açma zorunluluğu ve onun baskısı insanı çok soğutuyor R P'den. Ki R P şöyle bir şey. Kapatırsın dünyaya gözünü kulağını, oyununu oynarsın. O karaktere bürünürsün ve oradaki hikayeye kaptırırsın. Yayın için doğru bir şey değil normalde. Sabi dönüyorum. Abi niye A J'ye tokat atmadın? Lan yarram sana ne yani? Hani atmak istemedim. Misal veriyorum. İşte bunu oku oku oku. Baktım kimse tadını çıkartmıyor olayın. Müdahale, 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 müdahale. Niye o arabayı sattın? Niye evi sattın? Niye Mia? Niye o değil? Niye onu yapmadın? Niye bu? Aa dedim tamam. E bir siktir git artık dedim yani. Hop alt F dört bir daha da girmedim zaten. Sonra o adamlar gelip beni linçledi.
R P'yi de bıraktı zaten R P. Ulan sen bıraktırdın pezevenk. Ben bırakmadım ki. O yüzden şimdi en temizi R P yayınları başladığı zaman kardeşim chat'i emote only şık, kapatacağım buradan. Off stream gibi takılacağım. Ee, belli başlı adamlar yazabilir. Unutup yayın yapacağım yani. Yazacağım da başlığa donate, a- a- abone, bunların hiçbirini okumamı beklemeyin. O yüzden yapmayın. Gireceğim, oyunumu oynayacağım. İzleyen de full screen'i alır izler. Tabii abi, doğrusu bu çünkü. <clears throat> Abi Saruhan karakteri nedir? Sosyal R P karakteridir. Yani eğlence karakteri aslında. Ya ben belinde silah olup ona bunu atar yapan bir karakter değilim. O yüzden de benim sosyalleşebilmem lazım serverda. Herkesle konuşabilmem lazım. Ha, troll bir mahalle abisi normalde o yani. Bayağı troll Saruhan. Chat onu öyle bir ayrıştırdı ki. Ve onun derdi şey, Toksiğin beni dövmesinden itibaren başladı bu arada. Rol paslayayım derken dayak yedim ya orada. Ondan sonra bir şey oldu abi. Chat'e de bir şey oldu. Her şeye bir şey oldu. <laughs> Amına koyayım, amına koyayım diye vurdu vurdu vurdu. Ulan ben normalde birleştirici bir R P yapan bir adamım. Baktım mafya babasına <laughs> doğru gidiyorum. Mafya babasına doğru. O yüzden chat'in de bence sağlığı için. Çünkü bu anlattığım arkadaşlar yüzde otuzluk kesim. Bir de benim R P'mi izleyen benim arkadaşlarım var ya, Instagram'da yazıştığım insanlar var. otuz yaşında, otuz beş yaşında dizi gibi açıyorlar köşede, izliyorlar. Ve hepsinin ortak yorumu şu. Ya Tuğkan kardeşim, sen şu chat'e bakıp triggerlanıp bir keyfini bozuyorsun. İki R P'ni bozuyorsun. Üç bizim gibi düzgün izleyen adam izleyen iz, izle, düzgün izleyen adamların sinirini bozuyorsun. Çünkü dikkatin dağılıyor. Ve bunu yapan on yaşında bebe. E yaptırtma. Okuma şunu diyorlar. Ya bunu diyen kocasıyla beni izleyen insan yani. E doğru tabii ki de. Ya benim öyle bir hatam var hep. O konuda hep kendimi eleştiririm zaten. Yani azınlık için çoğunluğu yıkma gibi bir şeyim var. Çünkü o azınlığın e, o tarz yaklaşımını kaldıramıyor bünyem. Beş kişi bile olsa kaldıramıyor. Doğal olarak da siz düzgün izleyici triggerlanıyor yani. Evet, R P dediğim full screen izlenir. Ben de öyle düşünüyorum ama adam ona müdahale etmeyi seviyor.
Aynen bu yorum yapmıştım. Tabii tabii bu yorum yapan çok kişi var. Çok kişi var abi, benim üniversiteden arkadaşlarım var, bilmem ne var. Onlar beni izlemiyor şu an. Onlar mesela sadece R P yayınlarına geliyorlar. <clears throat> En son ne? En sona kadar aynı benim dediklerimde kocasıyla izlendiğince patladık. Yok çok kişi var diyorum ya. O yüzden ya aklın yolu bir kardeşim. Yeni karakter yok peki. Yaparız arkadaşlar, yaparız. Şimdi eightborn sezon iki biz zaten biliyorsunuz açıp da milleti kesmeye oynamıyoruz. Biz hikaye paslıyoruz. Yani bizim chess'imiz var, K T A'mız var, oyumuz var, yenileri çıkacak. Bir sürü şey çıkacak. Yani ben zaten o kurguyu yaratmayı seviyorum. O kurguyu oynatmayı seviyorum. Ben kendim oynamayı çok sevmiyorum aslında. Ben oynatmayı seviyorum. Benim bütün hazzım o. Bizim ekibin hazzı da o. Biz oynatmayı seviyoruz ya. X bir oyuncu bizim o oluşturduğumuz senaryonun içine girince ben mutlu oluyorum. Ben dayak yiyince mutlu oluyorum. Ben öldürülünce mutlu oluyorum mantığımda. O mantıktayım yani. K T A, yani misal verdim. Hemen her şeyi atlamayın. Yoksa ben deli miyim abi size Saruhan V iki diye video yapayım yedi gün. Yayın açmadım ya. Spoiler vermedim abi. Bir şey demedim ya. K T A'mız yok mu bizim mesela? Hani K T A işte örnek. Peki ne zaman açılacak? <laughs> Çatla. Patla. İvmen çok güzel. Son altı ayda böyle devam. Ne o buna? Neyin ivmesi? Ya şimdi arkadaşlar ben size altı gündür yayın yapıyorum. Tamam, beş gün mü altı gün mü? Full. Bu beş günlük altı günlük süreçte eightborn mesela çalışmaya devam ediyor. Ee, rahat olun. Her şeyin zamanı var. Ben şunu sanmayın. eightborn hala açılmadı çünkü Tuğkan abi bakmıyor. Öyle bir şey yok. Açılması gerektiği an açılacak. Ve bu da öyle çok uzun bir süre değil yani. Bunu en son bir önce de söyledim. altı ay mı? altı ay değil arkadaşlar ya. Saçmalamayın. Başvuruları açtık kapattık işte ya. Yani daha başvuru da alınacak gerçi de. iki bin yirmi üç. No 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 no. Dur bakayım. Ben bir işte takvime bakayım. Yani mutlu olmayacağınız bir tarih değil. Ya of ya diyebileceğiniz bir şey değil. Merak etmeyin.
<laughs> Abi ya inanılmaz. Ben var ya R P <laughs> döneminde bilhassa Saruhan'ın V iki videosundaki alttaki tartışmaları gördüğüm andan itibaren hiçbir şeyin spoilerının Saruhan V iki ya hiçbir şeyin spoilerının iş yapmayacağını öğrendim. Yani şu video ay e, emeğim kokuyor burası. Emek emek. Hayatınızda izlediğiniz bütün filmlerin hikayesini unutun. İşte Mustafa Lekesiz bunu söyledin. Ertesi gün Mia'yla inek avlıyordum. Dur bakayım. Bak şimdi bir, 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 bir yorum var. <laughs> Onun üzerinde. Twitch tarihinin yayın girişinde tuğa kardeşim. Tüyler diken diken geç. Hala izliyorum tüylerim diken diken. Hayatınızda izlediğiniz bütün filmi. Tamam lan abartmayın amına koyayım. Ya normal hayatta hiç sevmem R P'leri sanki Netflix. Eee oğlum öyle sana R P diye kaktırılan şey R P değil de o yüzden öyle şaşırmışsındır. Bunu diss atmak için söylemedim. Gerçekten Türkiye'deki R P algısı çok yanlış. Dur bakayım. Heh. Bak bak mesela bir tane yorum. bir sıfır beşte getirdikleri yer Mia'ya hackerlar tarafından rol pas atılan yerin aynısı. Dolayısıyla hackerların başları Killjoy ve Zikra iki nokta biri olabilir. İleride Mia'ya verilen rollerde Saru'ya ters düşebilir veya Saru'nun işini halletmeye çalışabilir ya da Saru'yu bu duruma haber ederek Saru gibi onlara karşı çıkabilir. Ben açıkçası rolün gidişatına göre olacağını düşünüyorum. Eyşan karakteriyle oynayan Gamze abla kısa bir süre sonra R P geri döneceğini ve önceliğinde eightborn'da oynamak. Bak hep böyle varsayımlar dolu. Ben bunları okuyunca aşırı hoşuma gidiyor. Ve hala şu videonun içerisindeki iki tane easter egg'i tam anlamıyla gören, ya easter egg demeyeyim ona, spoiler'ı gören yok. Yok. Kafayı yiyorum. Yok yani. Var görenler, tahmin edenler. Ee, şimdi chat'in sayacağı şeyleri de tahmin edebiliyorum. Onlar da değil. Ama olsun. Şimdi benim yaptığım şey, benim yapmak istediğim şey şu videonun etkisiyle şu hikayenin şu aşamasındayken Saru'yu
Neredeydin?
e, normal Saru'ya döndürebilmek. Çünkü Saru'nun son iki ayı benim için yalan bir, yani zorlama bir hikaye ve R P yani. Hiç hoşnut değilim.
Gitme.
Şunu hatırlasanıza ya. Ne yaptın o zaman abi? Aç da baştan izleyelim. Yak lan bayar.